Bir de bir şey daha söyleyeyim, aklıma geldi ya. Bu da efsane. Bir de benim polis koruma kararım normal değil, biliyorsunuz değil mi? Ben devlet büyükleri gibi yurt dışına <laughs> giderken de koruma polislerim benimle geliyordu yurt dışını gezerken. Yani ayrıcalıklıydım. Daha farklı ayrıcalıklarım da vardı benim.
Mafya ya da Cosa Nostra, yasa dışı işlerle uğraşan, zor kullanarak bir takım gizli çıkarlar sağlayan, gizli ve hiyerarşik bir teşkilatlanmaya dayalı örgüt ya da bu örgütün mensubu kişiler anlamına geliyor. Kumar, insan ticareti, uyuşturucu, finans, inşaat, kadın ticareti ve fuhuş, kaçakçılık, tefecilik, kara borsacılık, gasp ve adam kaçırma ve öldürme, fidyecilik, çek ve senet tahsilatı gibi yüzlerce yasal ve yasa dışı sektörde faaliyet gösteriyor. Mafya, Arapça kökenli bir sözcük. İtalyanca'ya oradan geçmiş. Kahramanlık, cesaret, kendine güven ve kibir gibi anlamları var. Zaten Cosa Nostra da bizim davamız anlamına geliyor. Mafya ile sistemin anlaşıp kaynaşması bir ABD operasyonuna dayanıyor. Amerikan ordusu 1943'te Sicilya çıkarmasına hazırlanmaktadır. Amerikan istihbaratı çıkarmaya yardımcı olması için Sicilyalı mafya babalarıyla anlaşır. Mafya çıkarmanın 5. kolu haline gelir. Karşılığında Amerika'daki işlerine göz yumulacaktır. Yani modern mafya düzeni kapitalizmle anlaşmasından doğmuştur. Mafyanın Türkiye tarihi de benzer bir anlaşmaya dayanıyor. Anlaşma 12 Mart darbesinin sağladığı ortamda gerçekleşti. 1970'li yıllara doğru sokaklar hareketlenmiş, bilinen deyişle politik gelişme ekonomik gelişmenin önüne geçmişti. Sol hareketler görülmemiş bir hızla büyümekte, ülke yönetenlerini ürkütmekteydi. Darbe bu dengeler içinde yapıldı. Sol acımasız bir biçimde bastırıldı. 12 Mart darbesinin ardından kurulan işkencehanelerde devletin yeni deneyimleri olmuş, tecrübe sahibi elemanlar yetişmişti. Bunlardan biri de dönemin İstanbul Sıkı Yönetim Komutanı Faik Türün'dü. Türün'ün emriyle kurulan ve General Memduh Ünlütürk tarafından yönetilen Ziverbey İşkence Köşkü, solun tasfiyesi yanında devletin mafyayla tanışmasını sağlamıştı. Türün 1973 yılında mafya ile mücadeleye karar verdi. Ziverbey İşkencehanesi'ndeki performansından memnun kaldığı MİT elemanı Mehmet Eymür'ü bu işle görevlendirdi. Eymür ve ekibi Uğurlu, Bezal, Mirza gibi ünlü mafya ailelerin üyelerini, Zihni İpek'i, Suriyeli Muhammed Akil Çubukçu'yu, birçok uyuşturucu ve silah kaçakçısını toplayıp ev ve işyerlerini bastı. O baskınlarda birçok üst düzey bürokrat ve subayın gece kulüplerinde babalarla birlikte çekilmiş fotoğrafları, mektupları, kartvizitleri bulundu.
Dönemin İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Şükrü Balcı da babalarla yakın ilişki kuranlar arasındaydı. Türün bu bilgileri aşırı solla mücadeleye zarar vereceği gerekçesiyle hasıraltı etti. Devletle mafya arasında kurulan koalisyonun kayda ilk geçirilişiydi bu. Devlet solla mücadelesinde mafyayı yardıma çağırıyordu. 70'li yılların sonuna doğru Süleyman Demirel başkanlığındaki milliyetçi cephe iktidarları devlet destekli silahlı ülkücü çeteleri sahaya sürerek korkunç cinayet ve katliamlara zemin yarattı. Bu çetelere silah ve parayı 12 Mart'ta anlaşma imzalanan mafya sağlamaktaydı. Yükselen halk hareketine karşı sağıyla, mafyasıyla, ülkücüsüyle antikomünist bir birlik kurulmuştu. Gençleri komando kamplarında eğitip silahlandırarak halka, aydınlara, devrimcilere yönelik bir terör dalgası yarattılar. Bu terörün hamisi, destekçisi, tedarikçisi devletti. Mafya devletin en önemli taşeronlarından biri haline gelmiş, devletleşmişti. Dönemin Başbakanı Süleyman Demirel, "Bana sağcılar cinayet işliyor dedirtemezsiniz" sözüyle özetlemişti bu organizasyonun ruhunu. Devlet mafyalaşıyor ve bu yolla mafya da devletleşiyordu. Mehmet Ali Ağca, İbrahim Çiftçi, Haluk Kırcı, Abdullah Çatlı gibi mafyoz ülkücü katiller devletin oluşturduğu o çöplükte yetişti. 12 Mart faşist darbesi mafya ile devlet arasındaki dengeyi yıktı geçti. Eski günlerin düzen kurbanı, yalnızca bileğine ve törelere güvenen kabadayıları artık çok gerilerde kalmış, yerlerini baba denilen mafya lideri almıştı. 12 Mart'ta devlet bu tipleri toplayıp ceplerine birer kırmızı pasaport koydu, MİT'e bağladı. 12 Eylül mafyanın devlete bağlılığını pekiştirdi, daha bir emniyetli hale getirdi. Kürt İdrislerin, Alaaddin Çakıcıların, Bekir Çelenklerin, Dündar Kılıçların, Direjalilerin, Abuzer Uğurluların, Berber Yaşarların dönemiydi artık söz konusu olan. Onlar hem kanunsuz hem hukuksuzdular ama alttan alta bir raconun varlığı hala seziliyordu. Bir geçiş dönemiydi belki de bu. 1970'lerde silah ticaretine dayanan varlıkları 1980'li yıllarda eroin ticaretine hızlı geçiş yaptı. Mafyanın kaynakları ve olanakları artıyordu. İtalyan mafyasıyla kurulan bağ da o imkanlarla mümkün olabildi. Türk mafyası artık P2 ve Gladio organizasyonunun bir parçasıydı.
12 Eylül'ün mafyaya verdiği düzen de 1. MİT raporuyla ortaya çıktı. Bu raporun da kahramanı yine Mehmet Eymür'dü. 1. MİT raporuna göre Faik Türün'ün yerini Necdet Ürüğ almıştı ve dönemin organizatörü polis müdürü Şükrü Balcı artık onun korumasındaydı. Fahrettin Aslan'ın Necdet Ürüğ'la kurduğu ilişki üzerinden MİT'ten Nuri Gündeş, uyuşturucu kaçakçısı Topal Yaşar, siyasetçi Tuncay Mataracı ve Şükrü Balcı bir araya getirilebilmişti. Rapora göre Necdet Ürüğ'ün oğlu Hadi Ürüğ, mafya babası Dündar Kılıç'la da ortaktı. Dönemin ruhunu polis müdürü Şükrü Balcı temsil ediyordu. ABD'de Uluslararası Polis Akademisi, Panama School ve Kontrgerilla Okulu olarak ünlenen Askeri İstihbarat Okulu mezunuydu. Poliste rüşveti organize hale getiren isim olduğu ileri sürülüyordu. 1984'te mülkiye müfettişlerinin raporu üzerine Fahrettin Aslan, Hüseyin Cevahiroğlu ve Dündar Kılıç'la birlikte azınlıklardan haraç alınması olayını organize ettiği için yargılandı. Lehte tanıkları Tayyar Sever, Orhan Üzeller, Mehmet Ağar ve Nihat Camadan sayesinde 1986'da beraat etti. Hüseyin Baybaşin 70'li yıllarda devlet eliyle yapılan uyuşturucu kaçakçılığının başında Şükrü Balcı'nın bulunduğunu ileri sürdü. Balcı 1993 Mayıs'ında ABD'de öldü. Balcı'yı bütün polisler, bütün mafyözler seviyordu. Ancak tek dostu yoktu. Büyük bir yalnızlık içinde öldü. Geride varisi olarak bir tek Mehmet Ağar'ı bıraktı. 1990'lı yıllarda devlet için Kürt sorunu içinden çıkılmaz bir hal almıştı. Olağanüstü hal, faili meçhul cinayetler, baskılar, işkenceler sorunun üstesinden gelmeye yetmiyordu. İktidar sahipleri bunda Kürt kökenli mafyanın Kürt siyasal hareketine sağladığı kaynakların payı olduğunu düşünüyordu. Devletli mafyanın içinden Kürt kökenlileri ayıklayacaklar, yerine ülkücü mafyayı geçireceklerdi. Zaten ülkede Türk-İslam sentezi uyarınca şekilleniyordu. Emniyet Genel Müdürü ve sonra İçişleri Bakanı olan Mehmet Ağar bu ayıklamada önemli bir rol üstlendi. Kürt kökenli babalar birbiri ardına öldürüldü. Bu cinayetler ülkücü mafya ile devlet arasında köklü ilişkiler kurulmasını sağladı. Böylece mafyanın bütün kirli işleri devlet denetimine alınmış oldu. Bu ilişki devleti de hızla çürütüyordu. 1996'da bir yol kazası yoluyla bir kısmını tasfiye ettiler. Ancak mafya devletin önemli bir eksiğini tamamlıyordu. Devlet-mafya ilişkisi 12 Mart'ta kuruldu, 12 Eylül'de taçlandı. 1990'lı yıllarda Kürt kökenliler tasfiye edilip yerine ülkücüler yerleştirilerek bugünkü şeklini aldı. AKP karşılıklı ilişki olmaktan çıkardı, mafyayı bütünüyle devletleştirdi.
Haliyle Türkiye'nin mafya tarihi iki ülkücü mafyöz Alaaddin Çakıcı ve Sedat Peker'in üzerine yığılmış durumda.
Sözde Alaaddin Çakıcı isimli şahıs şahsımla ilgili bir şeyler söylemiş.
Tarihine uygun olarak kavgalarının devlete uzanan karanlık yanları var.
Ağaları, paşaları, kralları, ejderhaları, her kim olursa olsun hepsi yan yana gelseler de yapabilecekleri tek şey.
Sonuncusu geçen yıl nüksetmişti. Çakıcı'nın adamlarından Ömer Korkmaz Peker'e, "Sana diyorum ki sana eziyet çektireceğim. Seni Tayyip Erdoğan da koruyamaz, kollayamaz. Devletin polisi senin yanında duramaz. Ben sana silah doğrultuyorsam bil ki devletin polisi senin yanından ayrılır" diye seslenmişti. Korkmaz, "Sen ya bu ülkeden kaçacaksın ya da bu devlet seni alacak" diye bağlıyordu sözlerini. Öyle de oldu. Peker kaçtı, kaçtıktan sonra devlet almak istedi. Gelişmeler işin kitabına uygundu. Öyle bir tarih ki bu, içinde kanunsuz adamlardan çok devlet memurları var. Rastlantı değil, mafya kapitalizmin başka bir biçimi. Kaçakçılık, uyuşturucu ticareti pür kapitalizm demek. Çünkü en az çabayla en çok kârı sağlayan bir sektör. Öyle olduğu için üyeleri meşru birer iş adamı muamelesi görüyor. Kapitalizm öyle bir aşamaya geldi ki iş adamlarının da mafya babalarından pek bir farkı yok zaten. Milletin validesini belleyerek zenginleşen Cengizlere baksanıza.